Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Güzel başlıyoruz. Çok iyi. Bir, derin nefes. Ver. Çok güzel. Ah, <laughs> evet, süper. Çok, çok. Derin nefes al. Ver. Çok güzel. <laughs> Süper. İyi misin? Evet. Süper. Çok iyi.
bel ve boyun ağrısı hayatınızı kabusa mı çevirdi? Peki ne yapmalısınız? Hangi egzersizler ağrılardan kurtulmanıza yardımcı olabilir? Yanlış hareket bel ve boyun ağrısına sebep olur mu? Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan bel, boyun ve kulunç ağrıları için egzersiz önerileri.